Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. İnternete dolanırken yine bir anekdota denk geldim. Gerçekten olmuş mudur diye düşünüyordum ama olmuş olması muhtemel gibi geliyor bana. Seslendireyim efendim. İlk defa İsveç'te bir kızla çıktık. Muhabbet ediyoruz. Kız sevdiğim filmleri soruyor, okuduğum kitapları soruyor, gezdiğim ülkeleri soruyor ama işimi sormuyor. Ben alışmışım Türklere. Adın nedirden sonra ikinci soru işin nedir? Yok abi, döndük dolaştık, sevdiğimiz yemeklere falan geldik. Hala sen ne iş yaparsın demiyor kız bir türlü. En son ben sordum. Dedim ki ya her şeyi sordun da sen ne iş yaparsın diye sormadın. Dedi ki kız, ne iş yaptığını sorarsam dolaylı olarak sosyal statünü, kaç para kazandığını da sormuş olurum. Ayıptır. Ben paranı, statünü merak ettiğim için değil, seni merak ettiğim için buradayım. O gün anladım ki bizde kast sistemi var. Atasözümüz var, davul bile dengi dengine diye. Meğerse her davul denkmiş. Başka bir gün yüksek mühendis bir amcayla tanıştım. Ne projeler yapmış. Tüneller, köprüler, havaalanları vesaire. Senin yaşında oğlum var dedi. O da mühendis mi dedim. Hayır, işçi, duvar ustası dedi. Dedim o nasıl oldu? Mühendisin oğlu işçi olur mu? Bizde olsa babam döve döve okutur, mühendis yapar. Adam kızdı. Niye öyle diyorsun? Benim oğlum çok iyi bir duvar ustasıdır. Zorla kötü mühendis olacağına iyi bir duvar ustası olmasının ne kötülüğü var dedi. Adam gurur duyuyor oğluyla. Utandım. Utandım çünkü biz toplum olarak buyuz. Böyle yetiştik, yetiştirildik. Bizde kast sistemi var. Mühendisin oğlu gerekirse zorla kötü bir mühendis yapılır. İyi bir duvar ustası olmasına izin verilmez. Güzel, değil mi? Bir arkadaşım vardı. Tek oğlu vardı onun da. Ve oğlan haytalık yapıyor işte, okuldan kaçıyor. Hocaları çağırıyor, şikayet ediyorlar falan filan bir sürü şey. En sonunda karşıma aldım oğlumu dedi. Bak oğlum, Bu ülkenin iyi mühendislere, iyi doktorlara, iyi muhasebecilere olacağı kadar iyi çöpçülere, iyi işçilere, iyi duvar ustalarına, iyi inşaatçılara da ihtiyacı var. O yüzden okumak istemiyorsan beni hiç uğraştırma diye konuşmuştu. Bu gerçekten yapılması gereken bir şey. Çünkü biz habire onları pres yapıp başarı denen şeye neyse o ulaşmaları için istemedikleri, sevmedikleri yollara girmelerine sebep oluyoruz. Bu yazı gerçekten bu anlamda iyi bir örnek teşkil ediyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.